Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere baharın müjdecisi kiriş, bir diğer adı çiriş, farklı farklı isimleriyle e, çiriş yemeği tarifiyle geldim. Çiriş otu tarifi çok güzel, çok lezzetli, kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Tam mevsimindeyiz, bahar mevsiminde. Bütün pazarlarda şu anda, yani bu hafta on beş gün içerisinde olur. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle böyle e, sap kısımlarını, kenarlarını temizleyelim güzelce. İster elinizle böyle soyabilirsiniz, ister bıçak yardımından da destek alabilirsiniz. Güzelce temizleyelim. Kokusu, lezzeti gerçekten bir başka. O kadar lezzetli, o kadar güzel. Dediğim gibi şifa deposu, şifa kaynağı. Bu da ortasının çiçek açacak tohum yeri. Oralarını da hepsinde olmaz ama biraz kalınlarında olur. Onları da alın. Bahar ayında dağlarda karlar erimeye başlayınca, toprak ısınmaya başlayınca yavaş yavaş ilk bu ot biter Allah'ın izniyle. Çok lezzetli, çok güzel bir otudur. Biraz pırasaya benzer. Biraz soğana benzer. Lezzeti değil de hani görseli diyeyim. Lezzeti bambaşka, çok güzel. Kesinlikle şifa niyetine bir kere alın, deneyin derim. Tavsiye ediyorum. Şu anda mevsim olduğu için bütün pazarlarda bulunur. Çuval çuval satılır. Şöyle gelişi, gelişi güzel. Ben irice doğrayacağımdır. Çok küçük doğramayacağım. Zaten tazecik, böyle narin, yumuşacık. İsterseniz elinle, elinizle de doğrayabilirsiniz. İsterseniz tahta üzerinde doğrayabilirsiniz. Kanalımda mutfağa dair birçok video var sevgili arkadaşlar. Bakmanızı, yapmanızı tavsiye ediyorum. Beni hangi ilden, hangi ilçeden, hangi ülkeden izliyorsanız bir selamınızı bekliyorum. Yorumlar kısmına yazarsanız gerçekten çok memnun olurum. Bunu yıkama aşamasında sevgili arkadaşlar bol suyla sürekli değiştirerek dört beş defa, altı defa bolca yıkanması çok önemli. Aralarında toprakta büyüdüğü için e, toprak kalıntısı, kuru çöp kalıntısı öyle şeyler olabilir. Yıkamasına gerçekten biraz e, dikkatli olun. Bol bol yıkayın. Yeri de genişçe olursa yıkarken daha güzel olur. Aralarında hani e, bir şeyler kalmaz.
Ben bunu bugün e, soğanlı kavuracağım e, çiriş otunu. İsterseniz bulgurlu yemeğini de yapabilirsiniz. Kavururken içine e, yarım su bardağı kadar süt de ekleyebilirsiniz. üç dört çeşit e, pişirme şekli var. üç dört litre kadar suyumuzu kaynattım. İçine yarım yemek kaşığı tuz atalım. Suyumuz bol olduğu için üç buçuk dört litreye yakın suyumuz var. Bol suda mutlaka bir taşım kaynatalım. Böyle gelişi güzel karıştırdıktan sonra ağzını kapatalım. Dediğim gibi bir taşım kaynamasını bekleyelim. Tam da kapatmayın, kenarı açık olsun, taşma yapmasın. Bir taşım kaynadı. Şimdi alt üst çevirip e, süzmeye geçelim. Süzerken de yine kontrollü olun sevgili arkadaşlar. Allah esirgesin, yanma olmasın. Tencereyi kaldıramıyorsanız bir ufak süzgeç, saplı süzgeç yardımıyla öyle de e, çekip süzgecin üzerine boşaltabilirsiniz. Leğenin sıcak suyunu yine lavaboya boşaltırken de musluğun soğuk suyunu açın ki direkt sıcak su lavabolara gitmesin. Ziyan olmasın. Hepsini alalım. Dağlardan, e, Bingöl'de, Van'da, Giresun'un yaylalarında, karlı, biz ben Şebinkarahisarlıyım. Şebinkarahisar'ın yaylalarında da çok olur. Dağlarda, yükseklerde kar, e, dağların eteklerinde karların eridiği yerlerde olur bu ot. Bir adet irice büyük soğanı ben jülyen şeklini ortadan böldüm, yani iri iri doğruyorum. İsterseniz küp küp de doğrayabilirsiniz. Böyle de çok lezzetli oluyor. beş altı yemek kaşığı kadar sıvı yağ, dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. Güzelce erirken doğradığımız soğanları da üzerine ekleyelim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir sevgili arkadaşlar. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Tabii ki sizlerin desteğiyle, Allah'ın izniyle ilerletiyorum sayfamı. Elimden geldiği kadar e, tarifleri de tam detaylı vermeye çalışıyorum. Videolarımı ben biraz uzun tutuyorum. Sebebi bütün detaylarınızı, detaylarını görmenizi istiyorum.
Soğan güzel kavrulsun böyle bir dört beş dakika pembeleşsin, daha lezzetli olur. Soğanımız kavruldu. Yarım tatlı kaşığı kadar acı pul biber ekliyorum. Farklı baharat eklemeyin. Bu otun, e, çiriş otunun lezzetini, doğallığını çok baharat eklemeden yerseniz daha güzel alırsınız. İsterseniz bu haşlanmış çiriş otunu fazlaca böyle haşlayıp soğutup dolaplara, difrizlere, buzdolabı poşetine koyup e, dolaplarda kışın tüketebilirsiniz. İstediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Haşlayıp süzdürdükten sonra, soğuduktan sonra hani fasulye kavurması, fasulye gibi ekleyin. Az bir şey tuz atıyorum. Yarım çay kaşığı, e, bir çay kaşığı kadar diyeyim yani. Haşlarken içine de atmıştık. O yüzden çok tuzlu olmasın. Tuzu tamamen kendi damak zevkinizde tüketim e, miktarını kendi damak zevkinize göre atabilirsiniz. Çok tuzlu da etmeyin. Şöyle yavaş yavaş gelişigüzel her tarafını karıştırdıktan sonra orta ateşte, kısık ateşte on beş yani on iki on üç dakika, on beş dakika bile sürmeyebilir. Çünkü haşladık zaten, taze pişti tazecik haşlandığı için on dört on beş dakika kadar ama kısık ateşte, gayet kısık ateşte pişirelim. Su eklemedim. Tabii sizler haşlanırken kontrol edin. Suyu çok az kalırsa yarım çay bardağı ekleyebilirsiniz. Ben eklemiyorum. Gayet kısık ateşte dinlenerek soğanı, tuzu, acı biberi biraz daha böyle birbirini lezzetlendirsin. Çiriş otu pişiriyorum. iki adet yumurta kırıyorum. Yumurtalı da gerçekten lezzetli oluyor. Tabii istemezseniz eklemeyebilirsiniz. Yumurtamızı böyle e, bir çatal yardımıyla çırpıyorum. Yine çırpmaya da bilirsiniz. Tamamen damak zevkinize, görsel zevkinize kalmış. Çiriş otumuz pişti. Şimdi yumurtamızı da güzel her tarafına dökelim. Her tarafına döktükten sonra da sevgili arkadaşlar e, yine orta ateşte, çok yüksek ateşte değil. Gayet e, yavaş yavaş, yumurtanın da yavaş pişmesi lazım. Öyle yüksek ateşte harlı pişirmeyin. Güzel her tarafını dağıtalım. Tabii herkes bir evde herkes yumurtalı sevmeyebilir. Yumurtayı o zaman tencerenin yarısına dökebilirsiniz. Herkesin istediği, herkesin gönlü olur o zaman. Dediğim gibi yumurtayı döktükten sonra da ağzını kapatalım. Yavaş yavaş üç dört dakikada pişiyor. Çok da uzun sürmüyor.
Yumurtamız yüzünde piştikçe tencerenin kapağından da gözüktüğü gibi rengi kalınlaşıyor. Daha dolu dolu oluyor. Az bir şey daha pişsin. Bütün detaylarını sevgili arkadaşlar yıkarken, doğrarken, temizlerken, pişirirken ayrıntılı özellikle çektim. Ya bir kavurma deyip geçmeyin. Bütün detaylarını tam izleyip tam yaparsanız gerçekten o güzel lezzete ulaşırsınız. Yemeğimiz pişti. Çiriş otu kavurmamız, yemeğimiz pişti. Altını kapatalım. Sizlere şöyle tekrar göstereyim. Altını kapatalım. Servise geçelim Allah'ın izniyle. Mükemmel oldu. Bazı tarifler anlatırken sevgili arkadaşlar çok güzel kelimesini fazla kullanıyorum. Böyle hani sizlere onun lezzetini, onun güzelliğini anlatmak için fazlaca oluyor ama gerçekten o yemek o zaman çok lezzetli olmuş oluyor. Şöyle servis tabağımıza alalım. Yanına kendi evde yapmış olduğumuz yoğurt. Yoğurt e, nasıl mayalanır videomda var tabii ki sayfamda Allah'ın izniyle. Ona da bakabilirsiniz. Giresun Şebin Karahisar'ın bizim oraların meşhur ekmeği. Biz kuru ekmek deriz. Bazı yöreler de ismini golit ekmek diyebilirler. Kuru ekmek. Biz de çocukluğumuzdan beri kuru ekmek biliriz. Dedelerimizden, ebelerimizden bu yana. Hemen böyle soğuk suda, fazla değil, böyle bir, bir dakika kadar suda bekletiriz. O kadar bile değil yani, otuz saniye diyeyim. Sudan hemen çekeriz. Çıkarırız yani. Bizim yörelerin, bizim oraların olmazsa olmazıdır kuru ekmeğimiz.
Ve bahar mevsimi geldiği zaman böyle değişik ot kavurmalarında yoğurt, kuru ekmek olduğu zaman başka yemek aramayız. Şöyle yoğurdu yanına getirelim servis tabağına. Tekrardan Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sizlere de tattırmak isterdim. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel olmuş. Kuru ekmeğimiz zaten lezzetli. Çiriş otunun lezzeti mükemmel olmuş. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Şöyle tekrar göstereyim yakından. Enfes, nefis olmuş.